Arkadaşlar bu ben öbür videomda saymadım diye bazıları küsmüş bana. Onlara hesap sormaya geldim. Dur. Başlıyorum. Annem, babam, canım kardeşim Beren, Kemal dedem, Ünal dedem, Fatma anneannem, Naciye babaannem, Gülay teyzem, Esen teyzem, Elif halam, Şerife halam, Cemile halam, Şengül yengem, Ayşegül halam, Eda ablam, Ebru ablam, Ahmet dayım, Orhan eniştem, Erhan eniştem, Buse, Talha, Dilara, Furkan, Karen, Egemen, Sıraç. Gördünüz mü, ben sizi sayarım işte. Siz bana böyle mi yaparsınız? Şimdi bir şey yapacaktım da neyse. Unuttuysanız tekrar söyleyin de çekerim yani, sıkıntı yok. Ayıktım.